BrainMiner'a hoş geldin madenci. Ben Aziz. Yeni konseptin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videoda R S I stratejisini test edeceğiz. Yani R S I otuzun altına indiğinde alacağım. R S I otuzun üzerine çıktığında da satacağım. Bunu saatlik grafiğe göre yapacağım. Yani saatlik grafikte R S I otuza geldiğinde alacağım. yetmişe geldiğinde satacağım. Şu an bu giriş videosunda aslında videonun en sonunda çekiyorum. Yani ben olanları aslında biliyorum şu an. Neyse, ben şu an spoiler vermemek için susuyorum ve sizi videoya aktarıyorum. Videonun sonunda tekrardan çıkış yaparken görüşürüz.
R S I testi gün bir. Bugün ofise geldim. O yüzden ofise geçince alarmları kuracağım. Finans Bank'a parayı göndereceğim ve testlere başlayacağız. Şu an dokuzu çeyrek geçiyor saat. onda borsa açılıyor. Muhtemelen alarmlar ne zaman öter veya alarm gelir mi onu da bilmiyorum. Göreceğiz. O zaman teste başlayalım.
Şu an birazcık yankılı olabilir. Tek kişilik bir toplantı odasındayım. Şöyle saat on iki çeyrek geçiyordu. Bir sasa al alarmı geldi. Yani R S I otuzun altına düşmüş bir saatlikte. Ben de gittim bu hisseyi aynı fiyatlardan aldım. altmış on beşti galiba. Ben de altmış ondan aldım. Yani bir işte yarım saat bir gecikme vardı, alarm çalmamış bir hisse sesi kapalı diye. Aynı fiyatlardan aldığım için bunu almış varsayıyorum. Sonrasında aynı alarm bir daha geldi. Fakat full bakiye tek seferde alım yaptığım için herhangi bir şekilde ekleme yapamıyorum. O yüzden bunu da aynı şekilde eklemesiz olarak değerlendireceğiz. Şu an elimde sasa var. Sat gelene kadar ya da işte yüzde üç beş kar gelene kadar bunu da tam olarak karar veremedim. Çünkü tamamen test amaçlı yaptığımız bir şey olduğu için daha bunu düşünmeden aslında yola çıktım. R S I otuza düşen bir şey aynı hafta yetmişe çıkabilir mi? Düşük bir ihtimal. O yüzden muhtemelen mesela yüzde beş kar yaptığımda satacağım ve yeni bir hisse arayışına gideceğim. Çünkü muhtemelen her gün bir tane, iki tane bir alarmla yeni alınabilecek bir hisse gelecektir diye tahmin ediyorum. Başka hisseler geldi, elimdekini satıp ona geçmeyeceğim. Sadece elimdeki satıldıktan sonra yeni gelen alarmlara alıma bakacağım. Onun dışında şu an tam olarak bin T L yatırdım. Daha doğrusu hesabı bin T L yatırdım. otuz sekiz buçuk T L'de hesapta para kaldı çünkü alamıyordum o kadarlık, işte adet yetmedi. on altı tane mi denk geldi. Bu şekilde bakalım nasıl olacak. Gün bir ilk işlemimizi açmış bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım R S I stratejisi bir haftada bize ne kadar kar ya da zarar ettirecek. Her seferinde hesaptaki bin T L'yi sıfırlayacağım ve bir sonraki hafta tekrardan farklı bir strateji, farklı bir şeyi deneyerek işlem yapmaya devam edeceğim. Bakalım en karlı strateji veya en karlı işlem taktiği diyelim artık ne denirse hangisi çıkacak? O zaman bir sonraki kayıta görüşürüz diyelim. Testin ilk gününün ikinci partındayız ve şu an saat dört. Ben Sasa'yı R S I otuzun altına düştüğünde almıştım. altmış T L on kuruştan almıştım. Şu an elli dokuz T L gibi bir fiyatı var. Yani aşağı yukarı on altı adet olduğunu düşünürsek on altı lira gibi bir zararım var aslında şu an hisseden. Dediğim gibi daha gün bitmedi. Yani daha doğrusu hafta bitmedi. Bakalım nasıl bir hareket çıkartacak ki ben açıkçası R S I stratejisinden çok umutlu değilim. Çünkü yani çok basit bir şey ve herkesin ilk hani yüzde yüz çalışır gibisinden söylediği, lanse ettiği bir şey. O yüzden yani çalışmayacağını düşünüyorum ama dediğim gibi bu test zaten bunun için var. Bakalım ne kadar karlı, ne kadar şey gidecek. Şu an dediğim gibi hala zararda. Hesap şu an aşağı yukarı dokuz yüz seksen küsür liralara kadar düştü. S S'ini de tam şuraya koydum. Evet, bu kadar. Şu an bugün bittiğinde belki bir kere daha kaydederim günü nasıl kapattı diye. Onun için şu anlık başka bir şey yok. Görüşürüz. Normalde çekmeyeceğim demiştim ama buradan çıktıktan bir on beş dakika sonra falan bir veri daha geldi. Hektaş da R S I otuzun altına düştü. O yüzden onu da saat dört çeyrekte almışım gibi bu aynı zamanda Sasa'nın yanına koyacağım. Eğer ki onu alsaydık ne kadar fark edecekti, Sasa'yı alsaydık ne kadar fark edecekti onu da görmüş oluruz. Sasa'yı sattığım zamana ayarlayacağım bunu. O yüzden aradaki fark görürüz diye koyacağım. Yoksa başka bir esprisi yok. Ben normalde anlık verilere ulaşabiliyorum fakat test yaparken on beş dakikalık gecikmeli verileri kullanıyorum. Çünkü herkes anlık verilere ulaşamıyor veya para vermek istemiyor. Bu yüzden on beş dakika gecikmeli verilere göre ben de işlem yapıyorum. Yani bu saat dört çeyrekti. Şu an dört yirmi beş geçiyor. Saat dört çeyrekti. E, Hektaş'ta alım verdi. İşte dediğim gibi buraya koyacağım. Artık hangisi ne olursa ona bakarız. Görüşürüz. Gün birin son partından devam ediyorum. Bugün Sasa, daha doğrusu borsa kapanışını yaptı. Sasa elli sekiz yetmiş beşten kapandı diye hatırlıyorum ve aşağı yukarı otuz iki liralık bir, otuz iki mi? otuz iki liralık diyeyim bir zarar var. Birazdan ekran, tam şuraya ekran görüntüsünü koydum zaten. Bu şekilde devam ediyoruz. Bugün ikinci gün ve ben ofiste herhangi bir şekilde video çekmedim çünkü bugün bir yoğunluğum vardı. O yüzden orada bir video çekmedim. Hatta orada doğru düzgün kontrol bile etmedim açıkçası. Bugün altı on beş itibariyle Sasa elli altı altmış beşten kapandı ve dokuz yüz kırk üç T L gibi bir paramız kaldı hesapta. Yani totalde elli yedi T L'lik bir zarar var şu anda. Bu da yüzde altı diyebiliriz düz hesap olsun diye. Demin aldığım ekran görüntüsünü de tam şuraya bıraktım. Buradan bakabilirsiniz. Bugün çok yorulduğum için ben şu an gideceğim, yatacağım. Sabah ofiste artık borsalar açıldığında belki bir spoiler vermek için kamera açarım. Onun dışında bugün burada biter. Aziz kaçar. R S I testi gün dört. Evet, şu anda R S I ile aldığımız Sasa yaklaşık olarak yüzde sekiz zararda. Ekran görüntüsünü şuraya bırakıyorum. dokuz yüz yirmi lira gibi bir para kaldı hesapta. Yani şu an itibariyle artık Sasa yüzde on yapmadığı sürece, yüzde dokuz yüzde on tavan gitmediği sürece bu haftayı muhtemelen zararda kapatacağız. Bakalım ne kadar zararda kapatacağız ki ben artık zararda kapatacağımıza yüzde yüz emin olmaya başladım. Sonucu göreceğiz. Bu arada bugün Perşembe söylemediysem ve saat şu an dört çeyrek. Sasa'nın fiyatı elli beş buçuk T L. O zaman yarın, yani son gün, büyük gün görüşmek üzere diyelim. Bakalım R S I'dan ne kadar zarar edeceğiz. Evet, bugün deneyin son günü ve şu an saat üç oldu. Yaklaşık üç saat on beş dakika kaldı borsaların kapanmasına ve elimizdeki Sasa şu an bugün yüzde iki değer kazanmış ve bu da bize beş, dokuz yüz otuz yedi lira gibi bir para ediyor. Yani aşağı yukarı hala altmış T L gibi bir zarar bulunmakta testin. Şuraya da bırakıyorum ekran görüntüsünü. Umarım bugün kapanışa kadar güzel bir yerde kapatır. Yine hala aynı şeyi söylüyorum, zannetmiyorum ama umarım böyle bir şey yapar. Eğer yapamazsa da zaten saat beş gibi elimdeki hisseleri satarak günü, hatta daha doğrusu haftayı kapatacağım. Görüşmek üzere diyelim.
Siz bir haftalık video izledikten sonra ben video girişini yaptım. Siz buraya kadar geldiniz, bir haftalık serüveni izlediniz ve ben elimdekileri satmadım. Gördüğünüz gibi şu an ekranda elimde hala on altı tane sasa duruyor. Bunun sebebini şöyle açıklayacağım. Çünkü bir unuttum. <laughs> E, işten sonra biz dışarı çıktık ve sonrasında da o arada da satmayı unuttum. Ve sonrasında dedim ki madem satmayı unuttum, pazartesi satarım diye planladım. Zaten sonuç olarak para aynı para. Yani bir şey değişmeyecek diye düşündüm. Dedim ki madem nakit param var, neden bu sasayı tutup işte iki hafta, bir ay gibi bir süre daha tutup, yani daha doğrusu birinci hafta bittiği için söylüyorum, bir hafta daha veya üç hafta daha tutup onun sonuçlarını da paylaşmıyorum. Yani biraz daha böyle yatırımcı gibi, hani biraz daha uzun vadeli tutanlar gibi R S I otuza geldi, aldım ve tutuyorum. Düzeltmesini tamamladığını düşünüyorum. Buradan aldım ve tutuyorum gibi bir düşünceyle elimde tutmaya karar verdim. Çok daha ucuzdan alabilirdim fakat böyle denk geldi. Böyle kural buydu. Testimizi yaptık. Yani sonuç olarak yüzde beş nokta yirmi dört gibi bir zarar ettik. Yani bu da altmış nokta on T L'den almışım. elli lira kırk kuruş zarar etmişim. Totalde otuz yedi nokta otuz yedi T L'de elimde durmuş. Ben bunun üzerine para eklediğim zaman otuz yedi nokta otuz yedinin üzerine yine tamamlayacağım. Yani aslında biz dokuz yüz on bir T L'lik, gerçi bu e, muhtemelen şu anki fiyatı gösteriyor ama deneyelim. altmış virgül bir çarpı on altı. Toplamda dokuz yüz altmış bir lira altmış kuruşluk bir işlemmiş gibi düşünelim. Yani alamadık, e, elimizde para yoktu diyerekten bu şekilde ben bunu tamamlayacağım. Ondan sonrasında da yeni aldığım hisse yine bin T L hesaptan sıfırdan bir şekilde yapacağız. Yani burada aslında zaten toplam kazancı ve toplam yüzde kazancını biz burada görebildiğimiz için ben direkt artık bu ekrandan diyeceğim. Tamamen değil, her hafta sonunda bunu yapacağım. Bugün aslında pazar günü ve yani komple borsalar kapandı, günün bitti. Ben diğer videoların editlerini hazırladım, montajı tamamlandı. Artık bunları da birleştireceğim ve videoyu bitireceğim. İlk hafta için şunu söyleyebilirim. R S I otuz testi bir saatlik grafikte en azından çok da verimli çalışmadı. Çünkü bana belki on kere, yirmi kere Sasa'yı alarm verdi. Fakat Sasa'yı ben bir kere alabiliyordum. Bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir de tam şu anda ekrana bir grafik vereceğim ve bu grafiği vermemin sebebi de testin ilk gününde hatırladığınız üzere bir Hektaş alarmı gelmişti. Hektaş alarmı saat dörde on geçe miydi? O civar gibi bir şey de gelmişti. Bakalım o zaman Sasa almak yerine Hektaş alsaydık ne kadar kârda ne kadar zararda olurdu. Gördüğünüz gibi burada R S I bir saat diye alacağım. Burada R S I otuzun altına nerede düşmüş? Tam şuralarda düşmüş. Ben de tam şuradan alım şeyini, tool'unu koymuşum. Bu araç kutusunu koyduğum yerden aşağıya doğru bir çiziyorum ve aslında Hektaş alsaydık da yüzde iki nokta seksen sekiz zararla biz bu haftayı kapatacaktık. Yani kısacası gördüğünüz gibi biz bu hafta Hektaş'ı da almış olsaydık aslında zarar edecektik ama daha az zarar edecektik. Umarım videoyu ve video konseptini beğenmişsinizdir. Eğer ki bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz ve oradaki şu parmağa basarsanız da beni bir tık şöyle şu kadarcık mutlu edebilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki haftaya artıda kapatmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.